Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Medine'de Mescid-i Nebevi'de bir namazın akabinde arkadaşlarıyla birlikte otururken onlara dönerek şöyle bir soru sordu. Buyurdular ki: Eyyül mu'minine a'cebe ileykum imanen. İman bakımından sizlerin gıpta ettiği varlıklar kimlerdir? Yani keşke bizim imanımız da onlarınki gibi olsa diyebileceğiniz varlıklar kimdir diye sorunca sahabe-i kiram dediler ki el melaike ya Resulallah. Onlar meleklerdir diye buyurdular. Peygamberimiz Aleyhisselam sahabeye dönerek dediler ki وَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Onlar iman etmeyip de ne yapacaklardı ki? وَهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Onlar Allah'ın katında, Allah'ın yanında değiller mi ki? İman etmekten başka zaten bir seçenekleri yoktu ki. Kur'an-ı Azimüşşan'da bu konuyla ilgili de ayrıca Rabbimiz melekleri bize anlatırken şöyle bir ayet-i kerimede onları bize tanıtır. La ya'sun Allaha ma emarahum ve yef'aluna ma yu'marun. Onlar Allah'a asla isyan ve itiraz etmezler. Cenab-ı Hak onlara ne emrederse onu yerine getirirler. Bu defa sahabe-i kiram dediler ki İzen el enbiya ya Resulallah. O zaman onlar peygamberlerdir. Bu defa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeye dönerek dediler ki وَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. O peygamberler de iman etmeyip ne yapacaklardı ki? وَيَنْزِلُ عَلَيْهِمُ الْوَحْيِ. Allah'ın vahyi onlara iniyordu. Yani onlar bir ikilem içerisinde kalmış olsalar Cenab-ı Hak ayet göndermek suretiyle onların o ikilemini, o sorununu çözüyordu. Cenab-ı Hak onlara vahiy ile bilgilendiriyordu. Bu defa sahabi döndü dedi ki ya Resulallah, galiba sen bizi kastediyorsun. Ve nahnu izen ya Resulallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu defa sahabe-i kirama dönerek dediler ki وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ. Sizler de iman etmeyip ne yapacaktınız ki? Ben sizinle beraberim, sizin içinizdeyim. Yani bir probleminiz, bir sorununuz olsa direkt birinci kaynağa gelip sormak suretiyle çözüyorsunuz. Peki ya o zaman kim? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sorunun cevabını kendisi şöyle verdi. Buyurdular ki, onlar öyle insanlardır ki bizden yıllar sonra, seneler sonra, belki yüzyıllar sonra gelecekler. Ve onlar ellerinde bir kitap bulacaklar ve sonra adını duydukları bir peygamberden haberdar olacaklar. Ama sanki onlar bu asırda yaşamış gibi, bizi sanki görmüş gibi o kitaba iman edecekler ve o peygamberin buyruklarına sımsıkı yapışacaklar. İşte iman bakımından en gıpta edilesi varlıklar bu kimselerdir. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadiste aslında bizi kastediyor. Evet, biz Peygamberimizi görmedik. Asr-ı saadette bulunmadık. Vahyin inişine biz nazil oluşuna şahit olmadık. Ama sanki o çağda yaşamış gibi, peygamber görmüş gibi elimizdeki kitabın varlığına ve o kitap içerisindeki bütün ayetlerin hikmetine, hükmüne iman ettik. Efendimiz'den gelen hadislerin tamamına biz inandık ve iman ettik. Bu vesileyle Peygamber Aleyhisselam'ın müjdelemiş olduğu insanlar herhalde yaşadığımız bu çağın müminleridir. Allah bizleri o bahtiyar müminlerden kılsın inşallah.